Bazen yapabileceğin en güçlü şey teslim olmaktır ve ilahi olana kendini bırakmaktır. Hayatın yükü omuzlarına ağır geldiyse, yönünü kaybetmiş gibi hissediyorsan, belki de artık savaşmayı bırakma zamanıdır. Çünkü bazı yollar kontrolle değil, güvenle yürünür. Gözlerini kapat, içine doğru bir yolculuğa çık. Derin bir nefes al, huzuru içine çek. Nefes ver, kontrolü bırak. Her şeyi bilmeye, her adımı planlamaya çalışmayı bir kenara bırak. Çünkü ruhunun çağrısı senden kontrolü değil, güveni ister. Bırak o planlasın. Sen sadece hisset ve izle. Kaybolmuş değilsin, yalnız da değilsin. Sadece yönlendirilmektesin. İlahi olan sana fısıltılarla seslendi. İçindeki o his sana yol gösterdi. Rastgele sandığın işaretler aslında birer rehberdi. Şimdi sadece bir adım atmanı istiyor, teslim ol. Korkularını bırak, endişelerini bırak, zamanın ne olması gerektiğine dair takıntılarını bırak. Senin için hazırlanmış ilahi plana doğru bir adım at. Bu hayat, kontrol etmek için değil, teslimiyetle dans etmek için var. İlahi olan, seni sen olduğun için seçti. Senden mükemmel olmanı istemiyor. Sadece gerçek olmanı, açık olmanı ve güvenmeni istiyor. Kalbini yumuşat, direnmeyi bırak, bırak ışık seni sarsın. Bu anı bir davet olarak gör. Ruhunun derinlerinden gelen o artık yeter hissi, aslında başlangıcın işareti olabilir. Yeni bir başlangıç. Daha yumuşak, daha huzurlu, daha güçlü. Teslimiyet zayıflık değil, en derin gücün göstergesidir. Çünkü teslim olan kalp en büyük ilhamı alır. İlahi olan, hazır olanları taşır. Şimdi dur, derin bir nefes al. Bu sözler kalbinde bir şey uyandırdıysa, sadece yorumlara teslim oluyorum yaz. Bu, seninle evren arasında kurulan sessiz bir sözleşme gibi. Hazırım, bırakıyorum, güveniyorum demenin en saf hali. Belki de ilk defa bu kadar net bir adım atacaksın kendin için. Hayat seni ne kadar yorduysa, teslimiyet o kadar güçlü bir ilaç olur. Çünkü artık savaşmak zorunda değilsin. Zihnindeki ya olmazsa sorularını bırak. Geçmişte seni inciten her şeyi bırak. Gelecekle ilgili kurduğun tüm senaryoları da. Sadece bugünde kal. Sadece bu anın içinde kalbinin attığı ritmi dinle. İlahi olan sana zaten rehberlik ediyor. Bunu hep yaptı. Rüyalarında, karşılaştığın insanlarda, iç sesinde. Ama bazen duymak için önce sessizleşmen gerekir. Teslimiyet tam da burada başlar. Sessizleştiğinde duyarsın. Durdurduğunda fark edersin. İçindeki derin bilgeliğe alan açtığında her şey kendi yerini bulur. Teslim olmak pes etmek değildir. Aksine bu yaşamla ortaklık kurmaktır. Evrene ben tek başıma yürümek zorunda değilim demektir.
Artık her şeyi kontrol etmeye çalışmadığında mucizelere yer açarsın. Çünkü mucizeler akışın içindedir, direnişin değil. Ve sen şu anda o akışa yaklaşmaktasın. Belki ilk kez bu kadar yakınsın. Kalbin biliyor. Belki mantığın hala şüpheli. Belki zihnin ama nasıl olacak diye soruyor. Ama kalbin sadece bırak diyor. Her şey zaten olması gerektiği gibi olacak. O yüzden teslim olmak bilinmeyene duyulan bir sevgidir. Karanlık bile olsa bir güvenle yürümektir. Çünkü artık biliyorsun, yalnız değilsin. Her şeyin çözülmeye başladığı o an, senin gerçekten teslim olduğun andır. Beklentilerini bıraktığında her şey daha kolay akar. Kim olman gerektiğiyle ilgili baskıları, ne kadar başarılı olman gerektiğiyle ilgili yükleri, herkese iyi görünme çabalarını bırak. Çünkü ruhunun ihtiyacı olan tek şey, gerçeğinle kalmak. Şimdi tekrar hatırla. Yorumlara sadece teslim oluyorum yazmak, bu yolculuğa başlamak için yeterli olabilir. O küçük hareket, büyük bir dönüşümün kapısını aralayabilir. Ruhuna verdiğin söz, dışarıdan çok basit görünse de, içeride büyük bir uyanışı başlatır. Bu senin içindeki ışığa evet demen olur. İlahi olanın planı seni bir yere götürüyor. Daha önce hiç deneyimlemediğin bir huzura, bir derinliğe, bir sadeliğe. Ama o kapıdan yalnız geçilmiyor. O kapı birlikte açılıyor. Paylaştıkça, niyet ettikçe, birbirimize alan açtıkça, bazen hayat seni öyle bir noktaya getirir ki artık mücadele etmek değil, teslim olmak tek çıkış yolu gibi gelir. Ve aslında o an dönüşümün başladığı andır. Çünkü teslimiyet, ben artık güveniyorum demektir. Her şeyi bilmek zorunda değilim. Her adımı görmek zorunda değilim. Sadece hissedip ilerleyeceğim demektir. İşte o zaman ilahi olan devreye girer. Sen bıraktıkça o yönlendirir. Sen sustukça o konuşur. Sen yavaşladıkça o hızlanır. Çünkü bu bir uyum meselesidir. Ruhunla, evrenle, yaratıcıyla bir hizalanma. Ve bu hizalanmada ego değil, kalp öne çıkar. Kontrol değil, kabul yol gösterir. Belki uzun zamandır ne yapmalıyım sorusuyla boğuştun. Belki sabahları içini kemiren o belirsizlik hissi seni yordu. Ama şimdi o sorunun cevabı çok daha sade. Bırak, teslim ol. Her şeyin sorumluluğunu taşımak zorunda değilsin.
Sadece kendi öz ışığını takip etmek yeterli. Çünkü o ışık seni en doğru yola götürecek. İlahi olan seni yarım bırakmaz. Ruhuna bu çağrıyı gönderdiyse, bunun devamını da hazır etti. Ama bazen senin hazır olmanı bekler. Ve belki de şimdi o an geldi. Şimdi bırakmanın, teslim olmanın, güvenmenin zamanı. Sen kalbini açtığında evren sana kapılar açar. Sen bir adım atarsın, evren on adım gelir. Gözlerini kapat ve içinden bir cümle söyle. Bilmiyorum ama güveniyorum. İşte bu cümle teslimiyetin özüdür. Bilmeden yürümek, hislerle yön bulmak, sezgilere alan açmak. Bu, ruhunun dilidir. Zihninin sustuğu, kalbin konuştuğu yerdir. Ve o yerde hayat çok daha sade, çok daha hafif akar. Teslimiyet seni geriye değil, ileriye taşır. Çünkü artık hayatla savaşmıyorsundur. Akışla birlikte yol alıyorsundur. Ve bu, gerçek gücün başladığı yerdir. Zorlama yoktur, direnme yoktur. Sadece sade bir kabul, derin bir güven ve içten bir huzur vardır. Bu huzur sana her şeyi getirir, doğru insanları, doğru fırsatları, doğru yönleri. Yine hatırlatmak isterim, bu videoyu izliyorsan, bu mesaj sana ulaşması gerektiği için buradadır. Belki içindeki bir ses uzun süredir bu teslimiyeti fısıldıyordu. Şimdi o sesi onurlandırma zamanı. Yorumlara teslim oluyorum yaz. Bu, kendi içinde başlatacağın yeni bir döngünün ilk adımıdır. Kendi ruhunla yaptığın sessiz ama güçlü bir anlaşmadır. Ve belki de bunu yalnız yapmamalısın. Paylaş bu mesajı. Kalbinde o da duymalı dediğin kişi kimse ona gönder. Belki o da yıllardır aynı teslimiyet çağrısını taşıyor. Ve senin paylaşımınla kendi kapısını açacak. Çünkü ruhlar birbirini bulur ve birlikte yürümeyi seçer. Hayatın en büyük kırılmaları genellikle en büyük teslimiyetlerin ardından gelir. Çünkü artık eski yollar işlemez olur. Artık bildiklerin seni ileri taşımaz. Ve o an gelir, bırakmak zorunda kalırsın. İşte o bırakışta yeni bir kapı aralanır. O kapı, sana ait olan ama bugüne dek göremediğin bir yoldur. Ve o yol seni kendi içsel gücünle tanıştırır. Teslimiyetin içinde derin bir bilgelik saklıdır, sessizlikle gelen bir bilgelik. Kimse sana işte böyle olacak demez ama kalbin bilir. Kalbin yolunu bulur çünkü artık direnç yoktur. Çünkü artık savaşmak yerine dinlemek, yön vermek yerine izlemek, zorlama yerine kabul vardır. İşte gerçek dönüşüm bu noktada başlar. Belki yıllardır içinden taşıyorsun bu ağırlığı. Belki herkes seni güçlü sandı ama sen içten içe yoruldun.
Şimdi kendine izin ver. Güçlü olmak zorunda değilsin. Bazen en büyük cesaret, ben artık bırakıyorum diyebilmektir. O bırakışta bir özgürlük başlar ve bu özgürlük seni en saf halinle buluşturur. Unutma, bu teslimiyet sana kendini eksik hissettirmez. Aksine tamamlandığını hissettirir. Çünkü artık dışarıdan bir onaya, bir plana, bir beklentiye ihtiyaç duymazsın. İçinde bir dinginlik olur. Her şey yerli yerindedir. Her şey olması gerektiği gibidir. Ve sen de ilk defa gerçekten oraya aitsindir. Bazen zihnin bu süreci anlamlandıramaz. Neden bu kadar kolay hissettiriyor diye sorar. Çünkü ruh, zihin gibi karmaşık düşünmez. Ruh bilir. Ve bu teslimiyet, zihni susturup ruhun sesini duyduğun o anı getirir. İşte o an, yıllarca aradığın cevabın hep içinde olduğunu fark edersin. Şimdi, belki de hayatının en sade ama en güçlü kararını verebilirsin. Teslim oluyorum. Bu üç kelimeyle yeni bir dönem başlar. Yeni bir enerji akar hayatına. Yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni hisler. Çünkü sen değiştiğinde her şey değişir. Ve bu değişimin merkezinde artık sen varsındır, gerçek sen. Bir daha hatırlatmak isterim, bu videoya sadece rastlamadın. Bu mesaj sana geldi çünkü duymaya hazırdın. Artık kaçma, erteleme, bastırma zamanı değil. Artık açılma, bırakma ve dönüşme zamanı. Yorumlara teslim oluyorum yaz. Ve eğer kalbinde yankı bulan biri varsa bu mesajı onunla da paylaş. Bu sadece bir video değil, bir çağrıdır. Teslimiyet, sana kaybettiklerini değil, gerçekten ihtiyacın olanları getirir. Belki önce fark etmezsin ama zamanla hayatındaki her şey daha anlamlı hale gelir. Daha net, daha huzurlu, daha sen gibi. İşte o zaman bu teslimiyetin ne kadar kıymetli olduğunu kalbinle anlarsın. Şimdi artık biliyorsun, ruhunun yıllardır sana fısıldadığı o çağrı, bugün burada ete kemiğe bürünüyor. Teslimiyet sadece bir karar değil, bir dönüşüm biçimi. Hayatınla savaşmayı bıraktığında onunla birlikte dans etmeye başlarsın. Direndiğin ne varsa senden gitmeye başlar. Çünkü sen artık olması gerekeni değil, gerçek olanı seçmişsindir. İçinde yıllardır taşıdığın yükler yavaşça çözülür. O baskı, o yetmem hissi, o sürekli kontrol etme çabası, hepsi silinmeye başlar. Çünkü teslimiyet, senin yaratıcıyla yeniden bağlantıya geçmendir. O bağı hissettikçe yalnız olmadığını, korunduğunu ve yönlendirildiğini fark edersin. Her adımda arkanda görünmeyen bir güç vardır artık. Ve bu güç senin en saf halindir. Artık sadece hayatta kalmıyorsun. Artık gerçekten yaşıyorsun.
Ve bu yaşam, kontrolün değil, güvenin armağanı. Kalbini açtığında dünya da sana açılır. Ruhunun titreşimine uygun insanlar yollarına çıkmaya başlar. Kapılar açılır, tesadüfler anlam kazanır. Zaman sana çalışmaya başlar. Çünkü sen artık akıştasındır. Direnç göstermezsin, yargılamazsın, sadece kabul edersin. Ve bu kabulde büyürsün. Son bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hazırsan yorumlara teslim oluyorum yaz. Bu sadece bir yazı değil. Bu ruhuna verdiğin bir sözdür. Kendi içine, kendi ışığına, kendi ilahi yolculuğuna duyduğun saygının ifadesidir. Bu basit eylemle evrene şunu demiş olursun. Ben hazırım, artık direnmiyorum, artık güveniyorum. Ve bu mesajı bir başkasıyla paylaş. Kalbinde bu onun da duyması gereken bir şey diyorsan lütfen ilet. Çünkü bu bir zincirdir. Birinin teslimiyeti diğerinin yolunu aydınlatır ve böylece birlikte yükseliriz. Her teslim olan kalp dünyaya daha fazla ışık getirir. Daha fazla şifa, daha fazla sevgi, daha fazla hakikat. Artık eski sen değilsin. Artık korkularının yönettiği kişi değilsin. Artık kendi içsel pusulanla yol alan, sezgilerine güvenen, ilahi plana teslim olmuş bir ruhsun. Ve bu halinle sadece kendini değil, etrafındaki herkesi etkiliyorsun. Senin huzurun başkalarının da iyileşmesine vesile oluyor. Bu yüzden cesaretini kutla. Bu yüzden adımını onurlandır. Şimdi başını dik tut, gözlerini kaldır ve içinden hazırım de. Bu senin zamanın, bu senin yolun. Zor olmak zorunda değil, karmaşık olmak zorunda değil. Ruh, sade olanı sever, gerçek olanı seçer. Ve sen, şimdi en gerçek olanla buluştun, kendinle. Beğen butonuna dokun, abone ol ve bu mesajı paylaş. Ama her şeyden önce, içinden gelen sese kulak ver, teslim ol. Çünkü artık savaşmanın değil, kabul etmenin zamanı. İlahi olan seni izliyor, ruhun seni çağırıyor ve kaderin tam da bu anda şekilleniyor.